Abo! Nasıl atladı? Değil mi?
Ya şunlara bak, bayağı yüzüyorlar lan.
Hadi gel.
Soğuk mu?
Yakıyor oğlum, çok sıcak lan bu.
Yaz suyu gibi ha.
Yaksın amına koyayım.
Baba ben vallahi girsem.
Ama temiz. Derin. Temiz güzel, temiz.
Baba ben girsem bak böyle.
Oh.
Oğlum kaçtı lan.
Güzel mi? Güzel değil mi?
Acı, acı.
Amca gitti.
Sen de mi atlayacaksın? Atla.
Hadi atla sen de.
Koş.
Hoş.
Koş.
Abi sonra. Sen sonra atlarsın.
Cemre hadi gel. Beraber girelim. Hadi gel.
Koş atla.
Şey, ayaklarını yere koysan tutar ama çok soğuk
Hadi gel atlayalım.
Atlayayım.
diyorsun.
Çekeyim.
Gel.
Olmaz değil mi?
Ben şu kızla beraber atlayacağım.
Defne'yi alıyorsun ha.
Gel. Yok yok. Ben Zeynep'i alacağım.
Kucağında tutar seni.
Gel.
Atlar mı bu?
He? Defne mi?
Atlar mı? Ha.
Yüzüyor musun sen?
Güzel mi?
Olur oğlum.
Atla abi.
Çekiyorum.
Ben terliksiz yüzemem mesela.
Niye?
Ben öyle. Buralarda.
Sandalyelerimi giysin. Götüm açılıyor. Ersan abi çatal, çatal göründü.
Görünecek tabi oğlum. Donu, donu, don da delik ha.
Ben soğuk mu?
Bomba gibi valla.
Oğlum şart olsun bak. Bir ise iki, iki ise üç yaparsın.
Ben de mi girsem ya?
Doktordan boksura gelir size.
On numara valla.
Atla bakayım. Ben bakarım. Bak babaya bak babaya. Baba şimdi atlayacak bak.
Bak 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 Cemre.
Boxer'la gireceğim, çekme.
Oğlum ne var? Donsuz girelim eskiden. Uşağa kadar.
Ver bana.